Grupo, qual é a decisão que Portugal toma e agora vamos ouvir Pedro Passos Coelho.
Euro bölgesinde geçtiğimiz yıllarda İrlanda ve Yunanistan'la birlikte uluslararası kurtarma yardımına başvuran Portekiz'den borç krizini atlattığı yönünde mesajlar geliyor.
Há poucos dias, o país inteiro celebrou os quarenta anos do vinte e cinco de Abril, da nossa democracia.
Uzun bir süre sonra geçtiğimiz ay on yıllık tahvil ihracına çıkarak piyasalara dönen Portekiz'de hükümet, ekonominin çarklarını işletmek için daha fazla dış yardıma ihtiyaç duymayacağını duyurdu.
O povo português alcançou há quarenta anos o novo país e ressoou o dezassete de maio de dois mil e catorze ficará na nossa história como um dia de homenagem a todos os portugueses, porque sem o esforço de todos não teria sido possível chegar até aqui.
Başbakan Pedro Coelho bunun için tarih de verdi. on yedi Mayıs iki bin on dört tarihimize Portekizliler Günü olarak geçecek. Çünkü her bir vatandaşımızın desteği olmadan bu noktaya gelemezdik. Bu herhangi bir hükümetin ya da siyasi partinin günü olmayacak.
Não será o dia nem do governo, nem de nenhum partido político.
on yedi Mayıs sizin gününüz olacak. İşte bu yüzden bütün Portekiz vatandaşlarını kutluyorum.
O dia dezassete de maio será o vosso dia.
Portekiz iki bin on bir yılında Uluslararası Para Fonu ve Avrupa Birliği ile yetmiş sekiz milyar euroluk kurtarma yardımı imzalamış ve karşılığında ağır kemer sıkma önlemlerine başvurmuştu. üç yıllık kurtarma anlaşması bitiminde Lizbon hükümetinden gelen olumlu mesajların piyasalara moral olması bekleniyor.